Sinan.
Efendim?
Bu gece aramızda olanlarla ilgili diyorum. Bir şey konuşmayacak mıyız?
Özge, bak şimdi. Yani şöyle söyleyeyim.
Tamam. Boş ver, konuşmayalım. Zamanı geldiğinde adını koyarız. Keyfimize bakalım biz. Anı yaşayalım, olur mu? Saat de geç oldu. Ben de kalkayım artık. Senin de kaç gündür başın kalabalık zaten. Kafanı dinle, rahatla biraz dinlenirsin, tamam?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Vay. <laughs> Ver canım sen bana.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.